Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerden gelen istek doğrultusunda ne yapıyoruz? Ex partnerleri soruyoruz. Evet, Ex'ten next olur mu ya da geri döner mi? Ex'ler yeni olur mu ya da ex'ler ne alemde? Şöyle bir ex partnerlere bir yolculuk yapalım istedim sizlerle birlikte. Bakalım bakalım benim özel melek kartlarımla sizlere nasıl cevaplar gelecek benim canım kolektifime. Evet, ay bak hemen ama mesaj da düştü, bakar mısınız? Kıyamam ben size, hayal kırıklığına uğramışsınız. Size hayal kırıklığına uğratmış bu ex partnerler. Hemen mesajla geldi. Evet, her zaman olduğu gibi arkadaşlar kendi kolektifime niyetimi alıyorum. Yani YouTube kanalımı ve diğer kanallarıma abone olup takip eden izleyicilerim, danışanlarım, takipçilerim, dostlarım ve arkadaşlarıma niyet alarak şöyle bir kartlarımı kesiyorum. Ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, önce can sonra canan, tabii ki her zaman dediğimiz gibi önce kendinize bir odaklanın, önce kendinizi niyet alın, sonra o ex partneriniz kimse, o sizi üzen, hayal kırıklığına uğratan ex partneriniz, ona bir niyet alın arkadaşlar. Bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz kısımları lütfen alın söylediklerimin içinden. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz de videolarımın altına WhatsApp iletişim hattımı ve tabii ki diğer kanallarımın linklerini bırakıyorum. Oralardan bana ulaşabilirsiniz tabii ki yazarak diyerek hemen evet kartlarımı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle. Bakalım bakalım ex partnerler ne durumda, neler yapıyorlar? Bakalım onların hali ahvali ne imiş? Şöyle bir bakalım, çok merak ettiniz, çok sordunuz. Arkadaşlar hala yazabilirsiniz ne zaman isterseniz, hatta bir post daha yayınlamayı düşünüyorum. Tekrar, yani bu kanal sizin kanalınız. Siz ne isterseniz benim başımın tacıdır. Kolektife, bütüne hizmet edecek şekilde merak ettiğiniz ne varsa yazabilirsiniz. Ben de tabii ki bunları elimden geldiğince tek tek okuyup değerlendiriyorum ve gördüğünüz gibi de açılımlarını yapıyorum size söz verdiğim gibi.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle ex partnerlerin kartlarını açmaya başlıyorum ki bakar mısınız? İlk kart iletişimsizlik, yanında da ihanet. Alın buyurun yani. Ex partner olduğu ne <laughs> kadar belli değil mi arkadaşlar ya? Bu kadar olur, evet. Şimdi mesajlar zaten hemen gelmeye başladı. Ex partnerlerinizle ilgili. Bakalım önümüzdeki günler neler olacakmış, mesajları alalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz konuşturma kartlarımı çok seviyorum. Hemen şöyle ex partnerlerinizle ilgili niyet alarak 3 tane de konuşturma kartı seçmek istiyorum. Şimdi bir kartımı buradan almak istiyorum. Şu destemden. Bir kartımı da şu desteden almak istiyorum. Şöyle hemen ex partnere niyet aldım. Yine son bir kart da şuradan alalım. Evet, en sonda da en azından bizim söylediklerimizin bir sağlaması olsun zaten. Evet, onu da aldık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk gelen mesaj, beşli bir zamandan beri ex partnerinizle ayrısınız. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren zamansız zamana biliyorsunuz bu açılımlarım. Söylememe gerek yok artık. Yani bu videoyu izlediğiniz anda önceki 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay, 5. ay, 5 yıl ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da 5'li bir zaman diliminden beri o niyet aldığınız ex partnerle bir kere iletişiminiz yok, iletişimsizsiniz. Ama sosyal medyadan, ama işte telefondan, oradan buradan işte engeller var aranızda ya da hiçbir şekilde görüşmüyorsunuz, konuşmuyorsunuz gibi gibi gibi. Şimdi hemen yanına gelen zaten kart ihanet kartı arkadaşlar ki ihanet hakkındaki düşüncelerimi çok çok iyi biliyorsunuz artık. Tabii sürekli izleyicilerim biliyor bunu. Yeni izleyenler için de hatırlatayım. Arkadaşlar benim lügatımda ihanet kavramı çok geniştir. Yani illa bir kadın ya da bir erkek değildir. Tabii ki bizim düşüncelerimize en başta o var normal olarak ama yani bu aklınızda niyet ettiğiniz kişiyle bir yola çıkmışsınızdır, sizi yarı yolda bırakmıştır. Size ona en çok ihtiyacı olduğunuz anda sizin yanınızda değil de başkalarının yanında olmuştur. Ya da işte belki sizi başkalarıyla kıyaslayıp onları sizden daha üstün yere koymuştur, daha üstün tutmuştur. Bunlar da benim adıma, ki bunları daha çoğaltabiliriz. Bunlar da benim adıma bir hainlik ve ihanettir arkadaşlar ki önce bu konuda anlaşalım. Yani dediğim gibi siz artık nasıl hainlik ya da ihanete maruz kaldıysanız o ex partnerinizle ilgili o kısmı alın buradan. Şimdi burada böyle bir hainlik ve ihanete de maalesef maruz kalmışsınız. Şimdi Bundan sonra artık ex partnerinizin hali ahvaline bir gelelim. Bir kere ex partnerinizin inanılmaz derecede kafası çok karışık. Aman o kadar çok etrafında onun öngörüsünü kaybettiren, yapmak istediği bir şeyler olup da o istediği şeyleri yapmasına engel olan biri ya da birileri o kadar fazla ki artık o da kendi adına belki de ne yapacağını bilemez halde arkadaşlar. Ve etrafındaki çok insanla da çok ciddi anlamda görüş ayrılıkları yaşayan bir karakter. Demek ki buradan anlıyoruz ki inatçı, libidosu yüksek ve bir o kadar da burnunun dikine giden bir karakter. Çünkü bu yüzden hem ihanetle bağlantılı konuştum burada, hem de çevresiyle ilgili bu konuda çok zıtlaştığını net bir şekilde gördüm arkadaşlar. Libidosu yüksek derken de iletişim ve haberleşmede maşallahı var yani. O derecede hızlı iletişimler içerisinde. Şimdi sizinle bağlantılı, bu arada mum çok enteresan arkadaşlar, nerelere geldi ya. Çok onu aslında söndürse miydim şöyle bir, ama neyse yansın. Ben burada yanmayayım da masayla beraber, evet. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi, o niyetlediğiniz ex partneriniz, ay bir rahat bir rahat. Ay rahatlık o biçim yani, hani derler ya senden rahatı mezarda diye. Ay o derece rahat. Dünya yansa umrunda değil ayol bunun. Bak ben burada yanacağım mumdan, onun umrunda değil. Ay söndüremedim de. Ben şunu söndüreyim arkadaşlar. Aa sönmüyor da. Hah, en azından söndürebildim, evet. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyorum. Dediğim gibi valla bundan rahatı, sizin ex partnerden rahatı mezarda arkadaşlar. O gayet rahat, keyfi yerinde. Şu anda tek istediği bir kutlama, bir başarı, bir zafer kazanmak. Ne anlamda? Etrafındaki insanlara karşı. Ne demiştim zaten ben burada? Etrafında o kadar çok kafasını karıştıran, öngörüsünü kaybettiren insanlar var ki ne yapacağını bilemez halde. Ama maddi anlamda, ama manevi anlamda, ama aşk hayatında, ama iş hayatında. Yani kafası böyle bir karman çorman arkadaşlar. Onun tek derdi böyle ben bir başarı kazanayım, bir zafer kazanayım. Yani egom okşansın onun kafası içerisinde. Şimdi bir kere siz ex partnerinizin hayatındayken gerçekten ona son derece verimli ve bereketli geliyormuşsunuz. Bir kere o konuda bir anlaşalım. Ve sizin iyi niyetli, vicdanlı ve merhametli davranışlarınız, onu böyle bir şekilde alttan almanız, onu bir şekilde belki de pohpohlamanız Onun gayet de hoşuna gidiyormuş arkadaşlar ama şimdi onu yapan birileri yok etrafında gibi gözüküyor. Çünkü neden? Siz belki de öyle zannediyorsunuz ama bak ne diyor burada kart, diyor ki hayır, senin zannettiğin gibi değil. Görünenin arkasında görmediklerim var. Bir şeyler ex partnerinle ilgili zannettiğin gibi değil arkadaşım diyor. Ona göre kendi kendinize siz de böyle bir düşüncelerinizle kendinizi gaza getirmeyin lütfen, rica ediyorum. Çünkü bakın hala bağınızda devam ediyor zaten o ex partnerle. Ama ve lakin maalesef ki ex partnerinizin şu anda meşgul olduğu, düşündüğü başka birileri var hayatında arkadaşlar. Biri de değil, birileri yani. Çünkü bak bir burada bir burada, yani eril de olsa dişil de olsa arkadaşlar aklında, hayatında meşguliyeti olan birileri var. Ve bakın burada zaten yetersiz bakiye olarak geldi. Size yetersiz bakiyeymiş ama diğer kişilere karşı da gayet de yeterli arkadaşlar. Yani size istediğini verememiş. Yani sizin beklentilerinizi belki karşılamamış. Ama şu an birlikte olduğu kişilere hani köprüyü geçene kadar ayıya dayı derler ya, çok affınıza sığınarak. O aklınızdaki kişi de o köprüyü geçene kadar demek ki ne yapıyor? O ex partner onları böyle hoş tutuyor diyebilirim. Çünkü niye? Zaten şu an onunla birlikte olan kimler varsa hayatında ya da kim varsa zaten ex partnerinize karşı güvensizlikler ve korkular da besliyor. Bak bunu da net söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir de burada hala ex partnerinizle bağlantılı sizde de o kadar bir hırs var ki aman öyle böyle değil, hırs yapmışsınız. Yani özellikle uzun zamandan beri ayrı olanlar için konuşuyorum burada. O kadar hırs yapmışsınız ki yani yeter ki gelsin işte dönsün, hani ben ona bir tekme basayım ya da ben onu bir göndereyim hayatımdan kafası içerisindesiniz ama yani bu biraz zor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi o ex partneriniz var ya, her şeyin farkında. Çok zeki bir insan ama zeki bir eril ama zeki bir dişil. O yüzden kolay kolay o handikapa gelmez. Yani o tuzağa düşmez arkadaşlar. Boş boşuna beklemeyin, ben size söyleyeyim. Zaten çok dengesiz de bir karakter. Dediğim gibi egolu bir karakter, dengesiz bir karakter. Ama burada zaten bir şeylerin bittiğini de veriyor. Ölüm kartı ters geldiği zaman ben de arkadaşlar bir şeyler bitmiş demektir. Yani siz kendi kafanızda belki o sıkıntıları yaşıyorsunuz ama ex partneriniz de gerçekten ex, yani adı üstüne ex, ölmüş, gitmiş, bitmiş arkadaşlar. Bitmiş, tamam. Burada sadece zaman zaman sizinle bağlantılı yaşadığı bazı sıkıntılar var. Bu da dediğim gibi sizin bereketli olmanız, sizin iyi niyetli olmanız, sizin biraz daha onu hoş karşılamanız, belki maddi manevi ona destek vermeniz, ona verimli olmanız sizi ona onu size özletiyor. Yani Ters oldu. Sizi ona özletiyor. Ha, şimdi oldu. Yani onun haricinde yani size böyle bir aşk, sevgi, ölüyorum, bitiyorum bağını görmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok da zaten. Sadece burada bir artık sizi ne kadar mutlu eder bilemeyeceğim ama burada diyor ki yedili bir zaman önce sanki böyle bir size aramak ya da bir size ulaşmak gibi böyle bir düşünceler içerisine girmiş. Ondan sonra ondan da vazgeçmiş. Evet. Böyle arkadaşlar, bakalım ex partnerlerde durum bu vaziyetteymiş. Bakalım ex partner şu an enerjisi de böyle geldi. Bu konuşturma kartlarında ne dermiş ex partner? Ama bak ne dedim? Burada bir ara sizi düşünmüş dedim değil mi? Aramayı düşünmüş sonra da vazgeçmiş dedim. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Ne zaman bir araya gelir işte size maddi manevi ihtiyaç duyduğunda, pohpohlanmak istediğinde gelir arkadaşlar. Bu kadar da ne söyleyeyim. Hemen yanına diyor ki bir gün benim de sana olan aşkımdan bahsederler mi? Vallahi arkadaşlar bu bence ex partnerden çok sizin düşünceleriniz gibi geldi bana. Ama böyle geldi. Biz de böyle alıp kabul edelim. Demek ki daha önceden ayrılmadan önce size böyle bir aşk ya da sevgi varmış. Bak zaten arkadan gelen ne diyor? Mantığa oturtturamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim. İlişkimiz dahil. Bak ex partner mantık uyguluyor. Ne dedim burada? İlişki ve ilişkiler yumağı içerisinde. Niye? Size mantık uyguluyor. Çünkü sizden emin. Siz varsınız, bir kenarda varsınız. Ben burada bir gönlümü hoş edeyim, eğlendireyim. Evet, döndüğüm zaman da orada bir emin olduğum bir insan var. Kapıyı tıkladığım zaman belki o kapı açılır bana düşüncesi içerisinde. Bence hiç böyle kapıları açık bırakmayın derim, naçizane tavsiyem. Şimdi bakalım gelen mesajlar böyleydi, ex partnerlerle ilgili an enerjisi böyle dedi. Şimdi bakalım hakikat sözlüğü noktayı koysun. Bakalım hakikat sözlüğü kartlarımızdan bu videoya uygun niyet ediyorum. Bakalım nasıl bir mesaj gelecekmiş. Ay zor da geldi. Arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya. Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür bin şükür. Allah'ım nasıl bir enerjidir bu. Çok şükür ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Ex partner çekiyorum. Ex partnerle ilgili video çekiyorum ve bu konuya uygun kart niyeti alıyorum. Gelene bakın. Şöyle bir önce size bir göstereyim. Bakar mısınız? Yani gözünüzün önünde çekiyorum kartları. Ve zor da geldi. Bakın ne diyor.
Sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyor, bir şans daha verme. Unutma, sevgi sürekli olana yakışır. Şemsi Tebrizi. Ya arkadaşlar, ben bir daha okumak istiyorum. Ben çok etkilendim şu an. İnanın tüylerim diken diken oldu. Sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyor? Bir şans daha verme. Unutma, sevgi sürekli olana yakışır diyor Şemsi Tebrizi. Sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Yani gerçekten benim adıma, kendi adıma konuşmak istiyorum. Muhteşem bir açılım oldu diye düşünüyorum. Evet, bugün de benimle olduğunuz için, beni izlediğiniz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Siz beni biliyorsunuz, böyle tanıdınız, böyle sevdiniz. Ben de neyse o arkadaşlar. O yüzden kırılıp gücenmek yok. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.